Arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile bölümünden hepinize selamlar. Bugün sizlere bu cilt serisinde elimizde olan materyallerin, aha şuradan girelim içine abi. Elimizde olan bu sezon açmadığımız ciltler var abi. Bu parçacıkları nasıl yerine diğer mezaraya aktaracağımızı göstereyim. Abi sen ne yapıyorsun? Şuradan parçalıyoruz abi. İki tane bende normalde şu parçacıktan var. Ana parçacıktan var. Şu mat-, materyalin kendisinden var iki tane. Onu ikisini parçalıyoruz abi. Normalde toplamda yüz yirmi tane. yüz yirmi tane var şu an elimizde. üç tane etmiyor. Ama biz ne yapacağız abi? Şu yeni gelen, bugün daha yeni geldi. Bu parçacıkta bak burada sağ tarafta en altta üç tane, kırk taneden üç tane alabildiğimiz bir parça bak. Normalde iki parçaydı. Bu üç parça olarak üç parça şu anda bir sonraki sezon geldiği zaman aldık. Bu on, bir tane de onlu iki yüz on altı indirimli olarak gelmiş. Onlu on da alacağım. Çok işimize yarayan bir iş. Herkesin kullanması gereken bir malzeme. Abi şu yeni gelen Speed Trap'i de bunu açalım mı abi? Bunu da yazarsınız yorumlara. Bunu açmak isterseniz bunu da bir açalım abi. Bir sonraki level beş, level altıya, level yedi birazcık yüksek ama abi. Bir bakalım nasılmış bu. Bende bunun parçacıklarından bayağı bir vardı ama. Ha bu değildi. Bende bundan yok abi. Hmm. Şaheseri de açılmamış. Alabiliriz abi. Bir bakalım abi bunun Bugatti'nin serisine. Of. Çok iyi değil mi? Bunu beğenmedim. Bu çok iyiymiş. Yorumlara yazarsınız abi. Almak istiyorsanız Bunu deneriz bir. Almayı deneriz abi. Bak şurada üç materyal oldu. yüz yirmi parçaya normalde üç tane materyal gelmiyor. yüz elli parça biliyorsunuz. Bir sonraki sezona taşıdığım için bu yüz elliyi aldım abi. Bu fırsatları değerlendirdim. Bir de beş yüz kırk onlu açma şeyini aldım. Bir sonraki sezon onlu olarak açacağım. Bedava, ücretsiz olarak yani iki yüz on altı U C'ye. Onlu beş yüz kırkı iki yüz on altıya getirmiş olduk. Bir de yorumlarını beğendiğim, yorum beğendiğim bir kişiye kertenkele çıkartacağız abi. Yeni gelen kertenkeleyi. Ben daha kendime bile çıkartmadım ama çıkartacağız abi. Ben şu iadeyi bekliyorum. İade geldiği zaman, iade geldiği zaman deneyeceğiz abi onu da. Tek görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.